Sabit oranlar yasası aşağıdakilerden hangisi için geçerlidir? Sabit oranlar yasası bileşikler için kullanılmaktadır. Öyleyse şıklarda bileşik aranmalıdır. Tuzlu su bir karışımdır. Çelik de bir karışım, hava karışım, bronz karışım, karbon monoksit bir bileşiktir. Cevap B şıkkıdır.
Al2S3 bileşiğinde Al kütlesinin S kütlesine oranı 9/16'dır. Buna göre 100 gram Al2S3 bileşiği elde etmek için harcanması gereken Al miktarı S miktarından kaç gram düşüktür? Arkadaşlar bunun kolay yolu şudur. Şimdi bunların toplamı 25'tir. Toplam 100 etmek için 4'te genişletiyorum. S'ten düzeltiyorum. Al'den 36 gram harcanırken S'ten 64 gram harcanır. Aradaki farka baktığımızda 28 gramdır arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Aşağıdaki grafikte XA, Y, B bileşiğinde bulunan atomların kütle ve tanecik sayıları ilişkisi verilmiştir. Buna göre bileşikte bulunan X ve Y elementlerinin atom kütlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bu grafikte 2 atom Y varsa toplam 5 atom bileşikse 3'ü X'tir. Yani bileşiğin formülü X3Y2'dir. Bileşikte 7 gram Y varken toplam kütle 31 olduğunda 24 gram da X vardır. O zaman MX bölü MY oranı eşittir 24 bölü 7'dir. O da eşittir 3x bölü 2y'dir. Buradan da yaptığımızda oran şu çıkıyor. Yani X bölü Y oranı eşittir 16 bölü 7 çıkıyor. Şıklarda 16 bölü 7 yok. O zaman cevabımız budur arkadaşlar. Zaten bunu sadeleştirirsem yukarıdakini veriyor. Cevabımız Edir. X2Y3 bileşiğinin kütlece %36'sı X'tir. Buna göre bileşikte bulunan X ve Y elementlerin atom kütleleri. Arkadaşlar atom kütleleri yani birebir oranını istiyor. Burada öncelikle %36'sı X ise %64'ü Y midir? Sade hale getirirsek 9 bölü 16 mı olur? Kaç tane X var? 2 tane X var. 2 tane X 9 ise bir tane X'in 9 bölü 2'dir. 3 tane Y 16 ise bir tane Y'nin değeri 16 bölü 3'tür. 9 bölü 2 ters çevirdik arkadaşlar. 3 bölü 16. Şunla şunu çarptığım zaman 27 etti. 6'da da 32 oldu. Bu yüzden cevabımız Edir.
X ile Y'den oluşan bileşikte X ile Y arasında kütle oranı test etmek için yapılan deneylerde aşağıdaki sonuçlar elde ediliyor. Birinci deney 20 gram X ile 32 gram Y'den en çok 46 gram bileşik elde ediliyor. İkinci deney 21 gram X ile 54 gram Y'den en çok 69 gram bileşik elde ediliyor. Buna göre bileşikte kütlece birleşme oranı MX bölü MY aşağıdakilerden hangisidir? Evet, birinci deneyde kullanılan X ve Y miktarı 20'ye 32 gram. Hepsi kullanılmamış çünkü oluşan bileşiğin 46 gram olduğu görülüyor. Evet, ikinci deneye bakalım. 21 gram X ve 54 gram Y. Evet, hepsi kullanılmamış çünkü toplamda 69 gram bileşik elde edilmiş. Evet, birinci deneyden ikinci deneye geçildiğinde X'in çok az bir miktar arttı. Yani 1 gram arttığı görülüyor ama bileşik miktardaki artış çok fazla. Öyleyse aslında burada X'in tamamen tükenmediğinden şüphelenilebilir. Evet, kütlenin korunumu kanununa göre 46 gram bileşik oluştuysa, 32 gram Y kullanıldıysa aslında birinci deneyde 14 gram X kullanılmalıdır. 6 grama artmış. Öyleyse şimdi ikinci deneye geçelim. Arada sabit oranlar kanunu olmak zorunda bileşiklerde. 14'ten 21'e geçerken tam 1,5 katlık bir artış var. Öyleyse X 1,5 kat kullanıldıysa Y de 1,5 kat kullanılmak zorundadır. Sabit oranlar kanununa göre 32 ile 1,5'u çarptığımızda 48 gram olmaktadır. Y'den de 48 gram kullanılmış olmalıdır. Gerçekten 21 ile 48 toplandığında 69 grama ulaşılmaktadır. Bu da sağlamı evet gerçekleştirdik. Deneyde ister birinci ister ikinciyi kullanabiliriz artık. Birinci deneyi kullanalım. X'ten 14 gram kullanıldı. Y'den 32 gram kullanıldı. Evet, ikisini sadeleştirelim 2 ile 7 bölü 16 sonucumuz. Cevap B şıkkıdır.
Magnezyum sülfür bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı 3/4'tür. 16'şer gram Mg ve S ile başlatılan ve MgS elde edilen tepkime tam verimle gerçekleştiriliyor. Buna göre tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar öncelikle şuna bakalım. Bu 3/4'tür. 16'şer gram olduğu için bunu 4'e genişletiyorum. Eması kütlesi büyük olan tüketilir. Bundan 12 harcanırken bundan 16 harcanır. Bundan 4 artar arkadaşlar. Yani magnezyumdan 4 gram artar. Sınırlayıcı madde tükenen maddedir. Magnezyumdan 1 değil 4 gram artar. Oluşan bileşik 28 gramdır arkadaşlar. Cevabımız Adana. 42'şer gram X ve Y elementlerinden XAYB bileşiği oluşması sırasında X ve Y elementlerinin kütlelerinde gerçekleşen değişim aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre 92 gram XAYB bileşiğinde bulunan X'in kütlesi kaç gramdır? Arkadaşlar 42'şer gram alınmış. Dikkat ettiğimizde X'ten ne kadar harcanmıştır ona bakalım.
X'ten 12 gram harcanmıştır. Y'den 34 gram harcanmıştır. Bunları topladığımızda 46 ediyor. 92 olması için 2 ile genişletiyorum. O zaman X'ten 24, Y'den de 68 gram. Cevabımız Bursa. Bir miktar X2 gazı bulunan kaba Y2 gazı eklenince Z gazı elde ediliyor. Bu tepkime sırasında harcanan Y2 ile oluşan Z kütleleri ilişkisini gösteren grafik aşağıdaki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi burada arkadaşlar baktığımızda X ve Y'nin kütlelerine bakıyoruz. X'ten 15 harcanmalı. Y'den de 5 harcanmış olması gerekiyor. Bileşik 20 gramdır. Bunu 5 ile genişlettiğim zaman X'in yüzdesi 75 çıkıyor. Bu yanlış. 100 gram bileşikte 75 gram X vardır. Bu doğrudur. Oran da arkadaşlar sade hali 3 bölü 1'dir. Bu da yanlıştır. Bu yüzden cevabımız Bursa. 44 gram kalsiyum ile 96 gram brom tam verimli tepkimesi sonucu kalsiyum bromür elde ediliyor. Buna göre tepkime sonunda artan maddenin türü ve kütlesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Öncelikle bunların kütlece oranlarını bulalım arkadaşlar. Kalsiyumdan bir tane var, kütlesi 40'tır. Bromdan iki tane var, kütlesi nedir? 160'tır arkadaşlar, ikisini toplam. Bunlar kütlece orandır. Bu oran 1 bölü 4'tür. Şimdi bunu tüketmeye kalkarsak bunu 44'e genişletirim. Elimde yeteri kadar bromür yok. O zaman bunu tüketemiyorum. Kimi tüketeceğiz? Bromürü. Bromürü tüketmek için arkadaşlar bunu ne yaparım? Bunu 24'e genişletirim. Bundan 24 girerken bundan da 96 girer. Dolayısıyla kalsiyumda 44 vardır. 24'ü giderse 20 gram kalsiyum kalır. Cevabımız C. X2Y3 bileşiğinde X elementinin kütlece yüzdesi Y elementine göre 20 daha fazladır. Buna göre elementlerin atom kütleleri arasındaki oran aşağıdakilerden hangisidir? Önce kütlece oranı bulalım arkadaşlar. Sonra atom kütle oranını buluruz. Ben buna A desem, düzeltiyorum, A artı 20 desem X'inkine, Y'ninkine de A derim. Bunların toplamı 100 mü etmesi lazım? Burada A eşittir 40 çıkar arkadaşlar. A 40 ise X'inki 60'tır. Mx bölü My eşittir 60 bölü 40 çıkar arkadaşlar. Bu oran da 3 bölü 2'dir. Yapıda kaç tane X var? Yapıda 2 tane X var. O da eşittir 2x bölü 3y'ye. İçler dışlar çarpımını yaptığımızda 9 bölü 4 çıkacaktır. Cevabımız A.
X ile Y'nin tepkimeye girerek X, A, Y, B oluşturması esnasında harcanan X ve Y ile oluşan X, A, Y, B kütleleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar burası 27 olması için C'nin 20 olması gerekiyor. Bakın bu iki katına çıkmış, bu da iki katına çıkmalı. Burası 14 olmalı. Dikkat edin, bu 3 katına çıkmışsa bu da 3 katına çıkmalı. Burası 21 olmalı. O zaman bu da 3 katına çıkması için 60 olmalı. Bu doğru, bu da doğru arkadaşlar. Çünkü birbirine bölerseniz bu cevabı veriyor. D ile N'in toplamına baktığımızda D ve N'in toplamı arkadaşlar burası 54'tür. Toplamı 68 ediyor. Bu yanlıştır. M değeri 60'tır. Bu da doğru. Şunu da bulalım arkadaşlar. X'in MA'sı 14'tür. Kütlesi 7. Y'ninki 20 verilmiş ama kütlesi 16'dır. Bunları birbirine böldüğümüzde 1 bölü 2, burası da Y 5 bölü 4 eder. Her tarafı 4'e genişletiyorum. X2 Y 5 eder.